Başladı. %0.22'lik hafif bir prime döndü endeks ki geçtiğimiz hafta %3'ün üzerinde değer kaybı vardı. Ki gelişen ülke borsalarının %2,2 yükseldiği dünyada. Neden negatif ayrışıyoruz ki TL de keza öyle. Bu nereye kadar devam edebilir? Erdoğan Turan, GCM Menkul Kıymetler Araştırma Direktörü link hattında bizimle beraber. Erdoğan Bey merhaba.
Merhaba Gökay Bey.
Ne diyorsunuz? Neden negatif ayrışım var Türkiye'nin özelinde? Yani kısa bir dönem için ben bu negatif ayrışım diyorum ama daha öncesinde daha pozitiftik de onun geri alımı mı yoksa başka bir hikaye mi?
Bir miktar öncesinin biraz aşırı pozitif halinin biraz törpülenmesinden bahsedebiliriz ama geçen hafta pazartesi gününden bu yana özellikle kredi derecelendirme kuruluşlarının Türkiye ile ilgili uyarıları, ikazları bir miktar yatırımcıları rahatsız etti. Özellikle Türk halkı ekonomide veya siyasetteki tansiyonu kur üzerinden takip ediyor. Kur yükseliyorsa bir yerde sorun varmış gibi algılanıyor. Çok doğru olmasa da sistem böyle çalışıyor. Kur tarafında da 2.17'lere hatta 2.18'in üzerine de gitmek bir miktar yatırımcıları tedirgin etmiş gibi gözüküyor ama aslına bakarsanız çok sert bir hareket yok burada. Borsa tarafında, Borsa İstanbul tarafındaki düşüş daha dramatik boyutta şu an için. Burada tabii hem reyting şirketlerinin uyarıları hem de siyasete dair bilinmezlikler fiyatlanıyor aslına bakarsanız. Yeni kabinenin ne şekilde olacağını henüz bilmiyoruz. Özellikle piyasalar tarafından dikkatle takip edilen yeni ekonomi yönetimin ya da değişecekse yeni ekonomi yönetiminde koltuk değişimi nasıl olacak? Bu merakla takip ediliyor. Ekonomi yönetiminde değişiklik olacak mı? Bu soruların cevabını bulamıyoruz şu anda. Bu da tabii bilinmezlikleri bir miktar biriktirince, siyaset ekonominin önüne geçince, uluslararası piyasalardaki Türkiye değerlemesiyle de birleşince Borsa İstanbul'da düşüş, kurda yükseliş, faizde yükseliş kaçınılmaz bir sonuç.
Nereye kadar? Yani bu Avrupa'da da bazen hükümetler kurulması sorunu olabiliyor. Yani belli bir dönem gerektiriyor. Bu her ülkede muhakkak yaşanan bir durum mu? Türkiye'nin özelinde mi daha fazla konuşulup bunlar yaşanıyor?
Türkiye özelinde olduğunu söylemek mümkün değil. Hatta Avrupa'da bazı ülkelerde atanmış insanların, teknokratların hükümet kurduğunu görüyoruz. Bizde en azından öyle bir durum söz konusu değil. Seçimli sistem devam ediyor. Burada aslında durum çok dramatik bir durum değil. Fakat sizin de bahsettiğiniz gibi öncesinden kaynaklanan bir aşırılık vardı. Hem borsa tarafında hem kur tarafında. Dolar TL tarafında 2.10'un altını görüyorduk biz. Bu aslında bizim için iyi bir şey değildi. En azından ihracat için. Hisse senetleri tarafında 84.000 endeksi yakalamıştık. Daha yukarıya gitmek için bahanemiz yoktu. Hem son dönemdeki bu belirsizlik, siyasi belirsizlik, hem reyting şirketlerinin Türkiye ile ilgili açıklamaları bana göre bir miktar satış için bahane oldu.
Peki şunu sorayım. Yani 84 bin, tam 84 bin endeksi gören, yani 84 bini gören bir endeks için 76 binlerde hala bir risk midir o zaman?
Bence bunun hiçbiri vazgeçiş değil şu an için.
Bana göre eğer siyasi belirsizliği hesaba katmazsak uygun alım yerleri bile olabilir. Yani dikkat ediyorsanız son bir haftadır 77 binin altına sarkmayan bir endeks var. Kur tarafında 2.17'nin üzerinde kalmayan bir pariteye görüyor. Evet, 2.15'in altına düşmüyor ama 2.17'yi aşmıyor. Burada bir miktar tedirginlikten bahsediyoruz, doğru, ama bazıları için de uygun bir alım fırsatı yaratılıyor olabilir. Şu siyasi belirsizlik ortadan kalkarsa, siyasetin dilini çözmek şu dönem zor. Yani bunun sonuçlarını öngörmek her yatırımcının yapabileceği bir şey değil. Ama burada da bir miktar fırsatların birikiyor olmasından bahsetmek lazım.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Erdoğan Turan, GCM Menkul Kıymetler Araştırma Direktörü bizimle beraberdi. Borsada %0.4'lük yükselişle günün ikinci yarısı başlamış durumda.